Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle merdane ve oklava kullanmadan elinizle açabileceğiniz sadece üç malzemeden oluşan mayasız, çıtır çıtır börek tarifi paylaşacağım. Dilerseniz iftar için veya sahur için hazırlayabilirsiniz. Bu tarifin hem kolay olması, hem lezzeti, hem de çıtır çıtır olmasına inanamayacaksınız. Çıtırlığını duymanız için müziğin sesini kısıyorum. Görmüş olduğunuz gibi çıtır çıtır çok güzel börek oldu. Kimse sizin bu böreği elde açtığınıza kesinlikle inanmayacaktır. Gerekli malzemeler: beş su bardağı un, bir tatlı kaşığı tuz, iki iki buçuk su bardağı ılık su. Sosu için yüz gram tereyağı, altı yedi yemek kaşığı sıvı yağ. Üzeri için yumurta sarısı. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, zile basarak da yeni tariflerden haberdar olmayı unutmayınız. İlk olarak uygun bir kabın içerisine beş su bardağı unu alalım. Unu elerseniz daha iyi bir sonuç elde edersiniz. Unun üzerine bir tatlı kaşığı tuzu alıp güzelce karıştıralım. Ardından suyu yavaş yavaş ilave ederek hamuru yoğurmaya başlayalım. Dilerseniz yoğurma işlemi bittikten sonra hamurun üzerini kapatarak on beş dakika dinlendirebilirsiniz. Hazırlamış olduğumuz hamuru beş eşit parçaya bölerek bezeler haline getirelim. Bütün bezeleri pasta tabağı büyüklüğünde açarak uygun bir tabağın içine alalım. Eritmiş olduğumuz tereyağının üzerine altı yedi yemek kaşığı kadar sıvı yağını ekleyelim. Bu karışımı pasta tabağı büyüklüğünde açmış olduğumuz hamurların üzerine sürelim. Bezeler bitene kadar aynı işlemi tekrarlayalım. Hazırlamış olduğumuz hamurların üzerine streç film örterek yarım saat dinlenmeye bırakalım. Yağlayıp yarım saat dinlendirmiş olduğumuz hamurlardan bir tanesini alalım. Elimizle kenarlara doğru çekerek açabildiğimiz kadar açalım. Bu aşama çok önemli. Ne kadar çekerseniz o kadar ince, çıtır ve lezzetli bir börek yemiş olursunuz. Yağladıktan sonra hamurları dinlendirme işlemini yaptıysanız hiç yırtılacak diye endişe etmeyin. Çünkü dinlendirdiğiniz için hamur daha esnek olacak ve rahat bir şekilde açabileceksiniz. Yırtılsa da endişe etmeyin. Rulo şeklinde saracağımız için yırtık olan kısım kapanacaktır. Görmüş olduğunuz gibi çektikçe çok kolay ve çok güzel bir şekilde açılan incecik bir hamur elde ettim.
Açma işlemi bittikten sonra böreğin içerisine dilediğinizi kullanabilirsiniz. Hazırlamış olduğumuz patatesli iç harcımızdan uzunlamasına olacak şekilde yerleştirelim ve yuvarlamaya başlayalım. Ben bir kabın içerisinde dört adet patatesi rendeleyip süzdüm. Ardından iki adet kuru soğanı piyazlık doğrayıp içerisine ekledim ve baharat olarak karabiber, pul biber ve tuz kullandım. Eğer patatesli sevmeyenler varsa onlar için de farklı iç harçları kullanabilirsiniz. Açmış olduğum hamurun içerisine iç harcı olarak kaşar peyniri rendeleyip biraz da beyaz peynir ekledim. Siz de ıspanaklı, pırasalı veya kıymalı olarak farklı seçeneklerle de yapabilirsiniz. Hazırladığımız böreklerin üzerine yumurta sarısı veya tereyağı ve sıvı yağını karıştırarak kullanabilirsiniz. Önceden ısıtılmış fırında altı üstü kızarana kadar yaklaşık otuz beş kırk dakika kadar pişirelim. Tarifi açıklamalar kısmına ekliyorum. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun.